Şu meşhur hikayeyi duymuşsunuzdur. Atatürk'ün bir papanın Türkiye'ye girişini bizzat yasakladığı söylenir. Peki bu dilden dile dolaşan efsanenin aslı astarı var mı? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim ve gerçeğin ne olduğunu ortaya çıkaralım. İşte hepimizin zihnindeki o kilit soru bu. Mustafa Kemal Atatürk, Hristiyanlık için bu kadar önemli olan İznik şehrini ziyaret etmek isteyen bir papayı gerçekten engelledi mi? Bu iddia yıllardır o kadar çok tekrarlandı ki neredeyse bir gerçek gibi kabul ediliyor. Ama işin aslı ne? Böyle bir iddianın doğruluğunu anlamak için bakmamız gereken ilk yer neresi? Elbette resmi kayıtlar, yani devletin tozlu arşivleri. Ve işte ilk sürprizle burada karşılaşıyoruz. Biliyor musunuz ne buluyoruz? Hiçbir şey. Evet, yanlış duymadınız. Tarihsel kayıtlarda Atatürk'ün bir papaya yönelik doğrudan bir yasağı olduğuna dair tek bir belge, tek bir satır bile yok. Ne bir resmi yazışma, ne bir talimat, hiçbir şey. Hatta bakın, tarihçilerin vardığı sonuç da çok net. Atatürk'ün bir papanın İznik'e girişini engellediğini gösteren hiçbir resmi belge bulunamamıştır. Bu tamamen aslı olmayan bir olaydır. Bu durum hikayeyi daha da gizemli hale getiriyor, değil mi? Peki o zaman sormak lazım. Madem ortada resmi bir kanıt yok, o zaman bu kadar güçlü, bu kadar yaygın bir hikaye nasıl ortaya çıktı? Hani derler ya, ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye. İşte şimdi o dumanın kaynağını, o ateşin ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Ve tüm ipuçları bizi tek bir olaya, tek bir tarihe götürüyor. 1925 yılındaki İznik olayı. Anlaşılan o ki bütün bu efsanenin doğum yeri tam olarak burası. 1925. Düşünün be, Türkiye Cumhuriyeti kurulalı sadece 2 yıl olmuş. Her şeyin ne kadar yeni, ne kadar taze ve bir o kadar da hassas olduğu bir dönem. Bu tarihi ve atmosferi aklımızda tutmak, bulmacanın geri kalanını çözmek için hayati önem taşıyor. Peki 1925'te tam olarak ne oldu? İşte hikayenin kilit noktası burada. Planlanan şey bir papa ziyareti değildi. Aslında 1. İznik Konsili'nin yıl dönümünü kutlamak için İznik'te çok büyük uluslararası bir Ortodoks Hristiyan ayini düzenlenmesi teklif edilmişti. Yani odak noktası Katolik dünyası ve Papa değil, tamamen Ortodoks dünyasıydı. Bu ayrım inanılmaz önemli. Süreç aslında oldukça basit bir şekilde işledi. Önce bu büyük Ortodoks ayini için bir teklif geldi. Sonra henüz çiçeği burnunda olan Türk hükümeti bir dakika, bu kadar büyük ve uluslararası bir dini etkinliğin siyasi yansımaları ne olur diye endişelendi ve sonuç olarak da bu geniş çaplı etkinliğe izin verilmedi. Olay bu.
İyi de neden? Hükümeti bu kadar endişelendiren şey neydi? Bu kararın ardındaki sebebi anlamak için dönemin ruhuna bakmamız gerekiyor. Ve cevap aslında tek bir kavramda gizli: egemenlik. Bakın şu alıntı durumu mükemmel özetliyor. Karar, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni kurulduğu ve egemenlik haklarını korunma konusunda çok hassas olduğu dönemin siyasi atmosferiyle bağlantılıydı. Yani ortada yepyeni, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bir devlet var. Ve bu devletin en doğal refleksi kendi egemenlik haklarına sonuna kadar sahip çıkmaktı. Peki neydi bu temel endişeler? Birincisi ve en önemlisi, ulusal egemenliği korumak. İkincisi, laiklik ilkesini sağlam temellere oturtmak. Üçüncüsü, her türlü dış siyasi etkinin önüne geçmek. Ve son olarak belki de en kritik olanı, dini bir törenin ekümenik yani evrensel kilise gibi siyasi iddialara dönüşmesini engellemekti. İşte bu yüzden yabancı merkezli bu tür organizasyonlara karşı büyük bir hassasiyet vardı. Şimdi size öyle bir bilgi vereceğim ki efsane tamamen çökecek. Bakın bu zaman çizelgesine. Osmanlı döneminde toprağımıza ayak basan tek bir papa yok. Cumhuriyet 1923'te kuruluyor. Peki, Türkiye'ye yapılan ilk resmi papa ziyareti ne zaman biliyor musunuz? Sıkı durun. Yıl 1967. Papa 6. Paul. Yani Atatürk'ün vefatından neredeyse 30 yıl sonra sadece bu gerçek bile o meşhur engelleme hikayesinin neden mantıksız olduğunu gözler önüne seriyor. Evet, artık yapbozun bütün parçaları elimizde. Şimdi gelin bu parçaları birleştirelim, gerçekle kurguyu birbirinden ayıralım ve resmin tamamını görelim. İşte bu tablo her şeyi tek bir karede özetliyor. Sol tarafta ne var? Efsane, yani Atatürk Papa'nın İznik ziyaretini engelledi anlatısı. Sağ tarafta ise ne var? Çok daha olası olan gerçeklik. Yani 1925'teki bir Ortodoks etkinliğine tamamen egemenlik kaygılarıyla izin verilmedi ve bu gerçek olay zamanla bambaşka bir efsaneye dönüştü. Gördüğünüz gibi hikaye sandığımızdan çok daha farklı. Özetle, ortada Atatürk'ün Papa'ya koyduğu kişisel bir yasak yok. Peki, ne var? Gerçek bir olayın, yani o 1925'teki Ortodoks ayini meselesinin on yıllar boyunca kulaktan kulağa aktarılırken yanlış yorumlanması, abartılması ve bambaşka bir şekle bürünmesi var. Bu efsane, yeni bir ulusun o dönemki gerçek kaygılarından doğmuş aslında. Ve tüm bunlar bizi aslında çok daha derin, çok daha felsefi bir soruya getiriyor. Bir dönemin kaygıları, korkuları, hassasiyetleri, kısacası o dönemin ruhu, bizim bugün kendi tarihimiz hakkında anlattığımız hikayeleri ve efsaneleri nasıl şekillendiriyor? Bu belki de hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.